Merhaba arkadaşlar. Sarı Oyun kanalına hoş geldiniz.
Rusya'da sabah.
Sarı Oyun. Şu anda bu iki ürünü deneyeceğiz.
Bazen dünyada düz olmadığını
Şu anda bu dünyada çok popüler oldu arkadaşlar.
Evi beğendin mi?
Evet.
Popüler oldu. Bir tanesi disk ışığı, bir tanesi de tripod. Tripod. Tripod bildiğiniz böyle ayakta duran tripodlar da var.
Onca gece geç randevularımızdan sonra
Bunu eğlence için bak arkadaşlar, böyle kapatılıyor arkadaşlar.
nasıl göründüğünü çözdüğümü düşündüm.
Bak. Fotoğraf çekmek için bir kablosu var. Burada da fotoğraf çekiyoruz.
Ama hiç hayal ettiğim gibi değilsin.
Fotoğrafınız var yani. Bir takacağım, bir fotoğraf çekmeye çalışacağım ama sonra.
Uzun bir gün. Kötü görünüyor olmalı.
Tam tersine.
Bu da ilk önce şunu deneyelim.
Aklıma gelen tek sözcük Afrodit.
Oynuyor mu lan? Oynuyor lan bu. Hadi gelin odaya gidelim. Al, kapatamadım. Deneyeceğimiz odaya geldik. Nihayet geldik ha. Belki de dur. Evet arkadaşlar. İlk önce bir bu led ışığı deneyeceğiz. LED ışık derken böyle kenarlar yapıştıracağımız disko ışığı diyorum. Evet, takıyorum arkadaşlar çünkü ışığı kapatmam lazım arkadaşlar. Tamam. Bismillah. Arkadaşlar beni görebiliyor musunuz? Vallahi ben de kendim göremiyorum. O yüzden ilk önce koyacağım bir. Allah bismillah, yanlış yaptık. Yanlış yaptık ha.
Teşekkür ederim. Arkadaşlarımla tanış. İlk olarak John Buchanan. Eski bir aile
Evet arkadaşlar. Basıyorum. 1, 2, 3. Bu kalem bu. Bu kalem bu. Kalem. Bu kalem bu. Arkadaşlar bazı videolarda deneyeceğim arkadaşlar. O bir prenses beni sanıyor. Ne hata yapsam geri sarıyor. Ne yapacağız sana? Ne, o bir prenses peri sanıyor. Ne hata yapsam geri sarıyor. Evet. Evet böyle arkadaşlar, böyle kendi kendine dönüyor bak. Arkadaşlar bak. Nasıl döndüğünü merak ediyorsunuz. Kendi kendine dönüyor. Çok ışık vuruyor, o yüzden göremiyorsunuz. Beyaz görüyorsunuz sanırım. Ne yapacağız? Evet, diğer ürünümüz de tripod. Allah bismillah.
Dur açtım da. Hep kapalı olmasın. Takamadım. Heh, taktım. Şöyle biraz aşağı indirelim. Bakın maksimum bu mu arkadaşlar? O bir prenses beni sanıyor. Ne hata yap. La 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 li li lu li lu. Yapacağız. Bu prenses beni sanıyor. Ya ya. Oğlum bana baksana lan. Sen ne diyorsun oğlum? Oğlum vallahi seni kafanı kırarım ha. Ben senin kafanı kırarım lan. Oğlum bana bak. Sen bana bakıyorsan ben sana bakarım. Babama bak. Kime bulaşıyorsun lan? Gel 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 git git git. Abi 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 ben Suri, abi ben Suri. Ak. Abi ben Suri, abi ben Suri. Abi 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 ben Suriye. E e e. Bir video sonuna gelelim mi? Burada biraz kalalım. <laughs> Allah beğendiniz mi? Bu bir ses peri sanıyor. Ne hata yapsam geri sarıyor. Peri sanıyor diyorlar ama geri sarıyor. G harfini P harfi olarak okumuşsunuz. Geri sarıyor. Ben yüzümü göstermediğim zamanlar böyleyim. Evet. Lan ben ne yapıyorum ya? 2x 3x yapayım da. Yapıyorduk.
Evet. Böyle yaptık. Uy, uyuşa. Bir iki saattir buradayım arkadaşlar. Allah'ım bismillah. Allah'ım ya Rabbim, bu ne tatlışsın sen ya. Kapı sesi mi? Oh! Kapı sesi mi? Kapı sesi mi? Kapı sesi mi? Kapıyı görüyorsunuz. Kapı sesi mi? Kapı sesi mi? Aa, dışarıyı göstermedim arkadaşlar. Dışarıda nasıl görünüyor? Bilmiyorum. Dışarıda böyle gözüküyor. Bir kapıya bakın, şuraya bakın. Merhaba.
63 yaşındayım.
Sabırlı bu reşat.
Hayatın sarsıntılarını aştım.
O bismillah, ne diyor bu çocuk?
Erkekten çok kadınlara geçirmiş.
Ne diyor bu çocuk ne? Kaç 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 kaç. Kaç abi. Allah. Arkadaşlar bunu 10 15 20 bin TL civarında aldık arkadaşlar. İndirim vardı, 15 bin TL aldık. 5 bin indirim vardı. Evet, görüşürüz. Vallahi çok çıktı bak. Görüşürüz buradaki. Dur bak. Böyle tripod. Tripodda böyle hiç böyle denediniz mi? Pı pı pı. Çık. Pı pı. Pı pı. Pı pı pı. Bir videonun sonuna gelelim.